70'in üzerinde ölü var. Konser salonundaki rehinelerin birer birer öldürüldüğü söyleniyor. Biliyorum buna da alkış tutacaksınız. Ankara'da olduğu gibi, Charlie'de olduğu gibi, Diyarbakır'da, Suruç'ta olduğu gibi.
İslamofobi olmasın diyorsunuz ama olayları gerçekleştiren İslamik bir terör örgütü. Tabii ki IŞİD İslam değil. İslam'ın hiçbir şeyini yansıtmıyor. Ama aynı şeyi siz bu ülkede Kürtlere yapıyorsunuz. Yani siz bir Fransız olsaydınız büyük bir ihtimal sizde de İslamofobi olurdu.
Bu tarz olayların sadece 3. dünya ülkelerinde yaşanmadığını kanıtlar nitelikte bir şey bence. Dünyada güvenli hiçbir yer kalmadı diyebiliriz. Hani bizim başkentte böyle bir şey yapınca istihbaratı suçluyoruz, okey. Ama Fransa amına koyayım, nasıl haberleri olmaz?
Bu dünya yaşanacak bir yer olmaktan çıktı artık. Sadece Türkiye'de değil, dünyanın hangi yerinde olursanız göz dönmüş insanlara gereksiz yere kurban olabilirsiniz. Lanetliyorum her seferinde. Terörü de, masum insanların ölmesine izin veren herkesi de. Maalesef elimizden başka bir şey gelmiyor şu anda.
İnsanlar ölüyor ve siz buna üzülmek için şart arıyorsunuz. Müslüman mı? Hangi ırktan? Geçmişinde neler yapmış? Şöyle bir yorumları okuyorum da nasıl bu kadar nefret dolusunuz? Hani diyorsunuz ya Müslümanlar öldürülürken neredeydiniz diye. Sizin yaptığınız insan ayırmak değil mi? Biz hepsine üzülüyoruz. Ya siz?
Asker şehit olurken neredeydiniz? Polis şehit olurken neredeydiniz? Şu terör olayında neredeydiniz? Şurada insanlar öldüğünde neredeydiniz? Benim yüksek müsaadenizle bir tane sorum olacak naçizane. Sizin koca kalbinizde bunların hepsinin üzüntüsünü yaşamaya yer yok mu? Birinden birini seçmek mi lazım? Yazık ya, yazık size.
Dünyadaki gereksiz hırsların ve insanlığın yanlış yorumlanmasının bir sonucu daha. Her şeyin paylaşılabilir olduğu bir gezegende ancak bu kadar hiçbir şey paylaşılamazdı. Bunca insan ne diye öldü diye sorarsanız cevabı hiçbir şey. Bir gün herhangi bir şeye değecek mi diye sorarsanız hayır.
Bu da Türkiye'ye büyük örnek olsun. İşte insana verilen değerin farkı burada. Fransa'da yüzlerce kişi katledilirken sınırlar kapatılıp olağanüstü hal ilan ediliyorsa biz ki bunlardan daha büyük ne acılar yaşadık. On binlerce kişi katledilirken bizim devlet büyüklerimiz hala kendi menfaatleri için çırpınıyordu.